Şimdi tadım zamanı. Sizin için tadıyorum. Şahane olmuş. Yumuşacık. Börülcenizi haşlamadan yapın. Tüm vitaminler içinde kalsın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Merhaba sevgili takipçilerim. Servin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Ege yöresine ait kuru börülce yemeği yapıyorum. Bu kuru börülce yemeğini biz kış aylarında çok yaparız. Protein deposudur. Özellikle emziren annelerin sütünü artırır. Çok değerli bir protein olduğu için bunu annemler haşlayarak yaparlar ama ben haşlamadan yapıyorum. Akşamdan suya ıslattım. iki bardak börülceyi akşamdan suya ıslattım. Şimdi yıkayacağım bir su. Tuzlu suyla ıslattım yalnız. Şu şekilde. Bakın. Şöyle görüyor musunuz? Çok güzel pişmeye hazırlar. Şimdi durulayacağım bir su. Direkt pişireceğim. Bunun için bir adet iri doğranmış kuru soğanım, zeytinyağım. Fakat siz sıvı yağ, istediğiniz çiçek yağı, istediğiniz yağı kullanabilirsiniz. Bir bardak kendi yapmış olduğum videom var. Domates sosu çekmiştim daha önceden. Pul biberim var. Bir de olmazsa olmazı kuru börülce yemeğimizi kurutulmuş kuru biber. Onu da ilave edeceğim. Şimdi pişim aşamasına geçiyoruz. Daha önce çekimini yapmış olduğum karnabahar ve şalgam havucuyla birlikte turşum bu şekilde oldu. Hepinize tavsiye ederim. Şahane bir şey oldu. Biz suyunu içmeye başladık. Bardağın yarısını turşu suyu koyuyorum. Yarısını da normal su. Çok güzel yemeğin yanına içecek oluyor. Bir bardak yağımızı döktük. Yemeğimiz zeytinyağlı oluyor. Bir tane iri doğradığımız yemeklik soğanı ilave ediyoruz. Hafif kavuruyoruz. Şu üç diş sarımsağımızı da ilave ediyoruz. Sararan soğanlarımızın içine. Sarımsağımızın da aroması çıkmasını bekliyoruz. Daha sonra içerisine bir çay kaşığı kırmızı pul biber. Tatlı, acı siz karar verin nasıl severseniz. Bakın onun rengi de çıktı, böyle yağda kavrulunca çok güzel oluyor aroması. Daha sonra domates sosumuz. Bir çay bardağı. Ama yoğun benim domates sosum, sulu değil. Eğer domates sosunuz suluysa daha fazla koyun. O da bir güzel kaynamasını bekleyeceğiz. Kavrulmasını. Çünkü domates sosumuzun da rengi çıkması lazım. Biraz kavurmazsanız rengi çıkmaz.
E, domates sosunuz yoksa e, salça da koyabilirsiniz bir yemek kaşığı. Daha sonra suda beklemiş olan börülcemizi ilave ediyoruz. Börülcemizin de bir iki dakika sosla pişmesini bekleyin. Daha lezzetli olması için. Direkt su da koyabilirsiniz ama o zaman lezzetli olmuyor. Domates sosunun biraz börülcenin içine geçmesi gerekiyor. Bu şekilde bekleyelim bir iki dakika. Sosuyla üç dört dakika kavurdum börülcemi bu şekilde. Daha sonra üzerine sıcak su ilave ediyorum. Şöyle bir buçuk su bardağı. Bir on beş dakika bu şekilde pişecek. Şimdi kapağını kapatıyorum. Daha sonra biber çabuk piştiği için daha sonra biberini ilave edeceğim. Börülcemiz on beş dakikada yumuşadı. Şöyle bakın. Şimdi içerisine kuru biberlerimi ilave ediyorum. Kuru biberlerimle de bir beş dakika daha kaynayacak. Yemeğimiz hazır. Lezzetli protein deposu, şifa. Şu şekilde karıştırdım kuru biberlerimi. on dakikada böyle pişirdim biberle. Bakın biberleri de pişti. Şu şekilde. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Bir beş dakika demlensin. Sunum yapacağım. Yemeğimiz hazır. Kış yemeği, şifa, protein deposu. Kuru fasulyeden kaç kat daha fazla protein var börülcede. Hepinize öneririm. Yemeğimizi, zeytinyağlı börülce yemeğimizi tabağımıza bu şekilde alıyoruz. Bol kuru biberle bu şekilde yemeğim hazır. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Bu sağlıklı yemeğimi lütfen deneyin. Şimdi tadım zamanı. Sizin için tadıyorum. Şahane olmuş. Yumuşacık. Börülcenizi haşlamadan yapın. Tüm vitaminler içinde kalsın. Afiyet olsun.